Merhaba, benim adım Ecin Masal. Beyciler Mukaddes Sönmez İlkokulu ikinci sınıfta okuyorum. eTwinning projesi I am Learning, I am Sharing, I am Happy projesine katıldığımdan çok memnunum. Öğretmenlerime teşekkür ederim.
Merhaba, ben Efe. Beyciler Mukaddes Sönmez İlkokulu dördüncü sınıfında okuyorum. I am Learning, I am Shining, I am Happy projesine katıldığım için çok mutluyum. Ayşegül öğretmenime çok teşekkür ediyorum.
Benim adım Zeynep Ela. Ben Beyciler Mukaddes Sönmez İlkokulu'na gidiyorum. dört A sınıfında okuyorum. Bu projede yer almaktan çok mutluyum. Öğretmenlerime çok teşekkür ederim. I am learning, I am sharing, I am happy.
Merhaba, benim adım Nazlı Hilal. Beyciler Mukaddes Sönmez İlkokulu iki A sınıfına gidiyorum. eTwinning projesine katıldığım için çok mutluyum. Öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Ece Naz. Beyciler Mukaddes Sönmez İlkokul dört A sınıfına gidiyorum. eTwinning projesinde yer, yer almaktan çok mutluyum. Etkinlikleri yapmaktan çok zevk alıyorum. I am learning, I am sharing, I am happy.
Merhaba, benim adım Şevval. Beyciler Mukaddes Sönmez İlkokulu'na gidiyorum. Bu projeye katıldığım için mutluyum. Öğretmenlerimi çok seviyorum.
Merhabalar, benim adım Bedia Hümeyra. Beyciler Mukaddes Sönmez İlköğretim Okulu'nda üç A sınıfına gidiyorum. Bu I am Learning, I am Sharing, I am Happy projesine katıldığım için çok mutluyum. Tüm öğretmenlerime teşekkür ederim.
Merhaba, benim adım Ayaz. Beyciler Mukaddes Sönmez İlkokulu üç A sınıfında okuyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum ve öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Ada. Beyciler Mukaddes Sönmez İlkokulu dört A'ya gidiyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum. Öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum.